1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi senin az önce yapmış olduğun lehimle şu anki lehim bir mi?
Değil hocam.
Değil, değil mi?
Evet.
Şimdi oraya bir losyon dök bakalım. Bak bakalım senin yaptığın lehimi bir görelim bakalım. Daha önce yaptın mı bu işi?
Yapmadım hocam.
Hayatında ilk defa yapıyorsun değil mi?
Evet hocam.
Bakın arkadaşlar, fırça vurmuyorsun gülüm. Fırça vurma. Direkt dök oraya. Dök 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 dök. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız hayatında ilk defa konnektör yapıyor. Yorumu size bırakıyorum. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Fabrika bile bu kadar güzel atamaz. Evet. Nereydi senin iş yerin?
İş yerim Gebze hocam.
Gebze. Gebze'ye kendisi düşünsün. Ellerine sağlık.
Sağ ol hocam.